Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere poğaça tarifi yapacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle su bardağıyla 10 tane un doldurduğunuzda 1 kilo un yapıyor. Şimdi unumuzu döküyoruz. Unumuz burada. Unumuzu şöyle dökelim. Arkadaşlar burada 400 gram yağ var. Yağımızı atıyoruz ve bunu iyice yediriyoruz. Yağımızı iyice yediriyoruz arkadaşlar una. Böyle. Ondan sonra topluyoruz. Ortasını açıyoruz böyle. Arkadaşlar 3 tane yumurta, 3 yemek kaşığı şeker, 1, 2, 3, 1 yemek kaşığı tuz. Arkadaşlar yoğurt, 2 kaşık da yoğurt. 1, 2. Arkadaşlar normalde yaş maya kullanırız. Yaş maya olmadığı için kuru maya atmak zorundayız. 30 gram kuru maya. Ve yavaş yavaş hamurumuzu yapıyoruz.
Hamurumuz olana kadar iyice bir yoğuruyoruz arkadaşlar. Yoksa poğaçamız güzel çıkmaz. Evet arkadaşlar, hamurumuz oldu. Şimdi hamurumuzu kesiyoruz. Böyle yuvarlıyoruz. Şu şekil. Şu şekil göstereyim size. Böyle tespihimize koyuyoruz. Arkadaşlar ben sade poğaça yapıyorum. İçli poğaça yapmıyorum bugün. Böyle koyuyoruz. Tezgahımız biraz ufak olduğu için arkadaşlar tam görmeyebilirsiniz. Kusura bakmayın şimdiden. Yani şöyle yuvarlıyorsunuz şu şekil. Şu şekil hatta göstereyim. Yuvarlak. Şu kadar. Evet arkadaşlar, yaklaşık yani 90-100 gram arası kesebilirsiniz. Benim elim alıştığı için yani kesiyorum arkadaşlar. Siz yine evde terazi falan varsa tartabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımıza da abone olun. Devamı gelecek yani sürekli tarif atacağız artık bundan sonra. Bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar hamurumuzu kestik. Şurada iki tane falan kaldı. Bunu da kestikten sonra yağlamaya geçeceğiz arkadaşlar. Yumurta sarısıyla yağlayacağız.
Birazdan görürsünüz zaten. Evet arkadaşlar, yağlamaya geçtik. Şimdi yağlamayı arkadaşlar şu şekil basıyoruz. Çok hafif, böyle fazla ezmenize gerek yok. Yumurta sarımızı şöyle sürüyoruz arkadaşlar, şu şekil. Evet arkadaşlar, şimdi çatal alıyorsunuz yağladıktan sonra. İster böyle çekin, ister şöyle çekin. Yani böyle de çekebilirsiniz. Böyle de çekebilirsiniz. Yani o sizin tercihinize kalmış. Nasıl isterseniz, yani şöyle şu şekilde yapabilirsiniz. Böyle. Evet. İsterseniz üstüne bir şey atın, isterseniz atmayın yani ben. Evet arkadaşlar, şimdi çatalımızı çektik, yağladık. Şimdi bunları 1,5 saat kadar böyle dışarıda bekleteceğiz. Maya gelsinler. Ondan sonra fırına atacağız. Fırına atarken zaten sizlere göstereceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 1,5 saat dışarıda beklettik. Poğaçamız mayaya geldi. Şimdi fırına atacağız. Fırından çıktıktan sonra sizlere göstereceğiz. Evet arkadaşlar, poğaçamız çıktı fırından. Gördüğünüz gibi mis gibi arkadaşlar, pamuk gibi. Arkadaşlar, böyle videonun gelmesini istiyorsanız bizi takip edin, abone olun. Şimdiden teşekkürler.